Karaman'ın en büyük ve en çok tercih edilen pazarı olan Cumartesi pazarından fiyatları ve gün içinde yaşananları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Karaman'da kış şartlarının iyiden iyiye hissedildiği Mart ayının sonuna yaklaştığımız 19 Mart 2022 Cumartesi günü kar yağışının aralıklarla devam ettiği ve havanın çok soğuk olduğu cumartesi günü Karamanlılar ihtiyaçlarını gidermek için cumartesi pazarının yolunu tuttu. Tezgahlarda ürün çeşitliliği yaşanırken vatandaşlar soğuk havadan dolayı pazarda uzun süre vakit geçirmek yerine alışverişini tamamlayıp evlerine dönmeye çalıştı. Karaman Cumartesi pazarından fiyatları ortalama şu şekildeydi. Sizlere aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Kabak 3 lira, domates 10 lira, pırasa 6 lira, ıspanak 10 lira, elma 5 lira, karnabahar 15 lira, mantar 25 lira, havuç 5 lira, portakal 5 lira, limon 5 lira, maydanoz 4 lira, patlıcan 20 lira, biber 20 lira, maydanoz 3 lira, marul 10 lira, patates 5 lira, soğan 3 lira, armut 6 lira, salatalık 8 lira, turp 6 lira. ibralacom Karaman haber sitesi olarak esnaflarımıza hayırlı işler, Karamanlı hemşerilerimize ise iyi pazarlar dileriz.